Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir oya yapacak gösterecek modeli. Çok güzel, çok şahane. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan başlıyor arkadaşlar. Şuradan bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek. Bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, şimdi yedi. Şunun dibine batıyor arkadaşlar aynı yere. Bir, bir zincir çektik arkadaşlar. Bir örümcek. Bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuraya dibine düğümlüyoruz. Şimdi bir zincir çektik. Bir örümcek. Böyle bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir, iki sık iğne, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Bir de şuraya yedi oluyor. Şimdi arkadaşlar bir örümcek yapıyoruz. bir, iki baş alıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı. Şimdi arkadaşlar şuraya da dibine de bat yok. Şey, tığ battığınız şeyin içine. bir, iki, üç, dört sık iğnenin dibine bak. Arkadaşlar şu çimimiz. Şimdi şunu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan şuraya düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dört. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. Arkadaşlar bir, iki, bir, iki, bir, iki, dört oldu. Birini daha yapacak arkadaşlar. beş tane oluyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi düğümle zincir halkaca bir, bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. üç, dört tane olacak. bir, iki, üç, dört. dört olacak. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç. üç. Şimdi baş alıyoruz. bir, iki de çekiyoruz. bir, iki. Şimdi bir baş alıyoruz. iki de çekiyor arkadaşlar. iki, üç oldu. dört, bir, iki de çekiyoruz. Tekrar bir baş alıyor. iki de çekiyoruz. üç, beş, altı, bir, iki, üç, dört. Baş aldık. iki, bir, iki, üç, dört. üç, bir, iki, bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. bir, iki, bir, iki, dört oldu. Bir baş aldık, iki de çekiyor. beş, bir baş aldık. bir. Arkadaşlar şimdi şuraya geçiyor. Bak şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyor, düğümlü yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Arkadaşlar böyle oluyor bak. Şimdi bit, bitmiş, ütülenmişini göstereceğim arkadaşlar size. Hayır kulağım hayır. Arkadaşlar oyamız. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Kanalımıza abone